Değerli arkadaşlar merhaba, Bilge Nesiller kanalıma hoş geldiniz. EKYS 2023 Genel Kültür Deneme 3 ile karşınızdayım. Yaptığım çalışmanın sizlere katkı sunmasını diliyorum değerli arkadaşlar. Kanalıma abone olduğunuz için, beğen tuşuna bastığınız için ve yorum bıraktığınız için içtenlikle teşekkür ediyorum. Soru 1. Karahanlılar döneminde yazılan ve Türk tasavvuf edebiyatının ilk örneği olarak kabul edilen Divan-ı Hikmet adlı eserin yazarı aşağıdakilerden hangisidir? A. Ömer Hayyam, B. Yusuf Has Hacip, C. Kaşgarlı Mahmut, D. Ahmet Yesevi, E. Edip Ahmet. Birinci sorunun cevabı D seçeneğidir. Ahmet Yesevi'dir. Karahanlılar döneminde yazılan ve Türk tasavvuf edebiyatının ilk örneği olarak kabul edilen Divan-ı Hikmet adlı eserin yazarı Ahmet Yesevi'dir. Soru 2. Yukarıda verilenlerden hangisi ya da hangileri ilk Türk devletlerinde sözlü edebiyat ürünleri arasında yer alır? 1. Sagu, 2. Koşuk, 3. Sav, A. Yalnız 1, B. 1 ve 2, C. 1 ve 3, D. 2 ve 3, E. 1, 2 ve 3. İkinci sorunun cevabı E seçeneğidir. 1, 2 ve 3'tür. Değerli arkadaşlar, Sagu, Koşuk, Sav ilk Türk devletlerinde sözlü edebiyat ürünleri arasında yer alır. Bunlara ilave olarak destanlar da yine ilk Türk devletlerinde sözlü edebiyat ürünleri arasında yer alır. Tekrar edelim. Sagu, Koşuk, Sav ve destanlar ilk Türk devletlerinde sözlü edebiyat ürünleri arasında yer alır. Soru 3. Osmanlı Devleti'nde bir kuruluş döneminde divan üyesi değildir. 2. Fetva mercidir. 3. İlmiye sınıfının en üst yöneticisidir. Yukarıda özellikleri verilen divan üyesi aşağıdakilerden hangisidir? A. Kaptanı Derya, B. Yeniçeri Ağası, C. Şeyhülislam, D. Kazasker, E. Reisül Küttab. Üçüncü sorunun cevabı C seçeneğidir. Şeyhülislam'dır. Değerli arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nde kuruluş döneminde Şeyhülislam divan üyesi değildir. Şeyhülislam Osmanlı Devleti'nde fetva mercidir. Fetva veren kurumdur Şeyhülislamlık kurumu. İlmiye sınıfının en üst yöneticisi yine Şeyhülislam'dır değerli arkadaşlar. Soru 4. Osmanlı Devleti'nde miri araziler mülkiyeti devlete ait topraklardır. Bu topraklar ekilip biçilip işlenmesi için çeşitli kişilere verilmiştir. Aşağıdaki arazi çeşitlerinden hangisi miri araziler arasında yer almaz? A. Öşrü arazi, B. Vakıf arazi, C. Has arazi, D. Tımar arazi, E. Mukata arazi.
Dördüncü sorunun cevabı A seçeneğidir. Öşri arazidir. Osmanlı Devleti'nde toprak sistemi mülk arazi ve miri arazi olarak ikiye ayrılmıştır değerli arkadaşlar. Mülk arazi, öşri arazi ve haraci arazi diye ikiye ayrılmıştır. Seçeneklerde yer alan öşri arazi Müslümanlara ait topraklardır değerli arkadaşlar. Soru 5. Edirne olayı 1703 yılında İstanbul'da başlayan, Edirne'den Osmanlı Devleti'ni yönetmekte olan Osmanlı Padişahı 2. Mustafa ile hocası ve yakın danışmanı Şeyhülislam Feyzullah Efendi aleyhine gelişen büyük bir ayaklanmadır. Edirne olayı sonrası tahta geçen Osmanlı Padişahı aşağıdakilerden hangisidir? A. 2. Osman, B. 3. Selim, C. 3. Ahmet, D. 2. Mehmet, E. 4. Mehmet. Beşinci sorunun cevabı C seçeneğidir. 3. Ahmet'tir. Değerli arkadaşlar, Edirne olayı sonrası tahta geçen Osmanlı Padişahı 3. Ahmet'tir. Edirne olayı 1703 yılında İstanbul'da başlayan, Edirne'den Osmanlı Devleti'ni yönetmekte olan Osmanlı Padişahı 2. Mustafa ile hocası ve yakın danışmanı Şeyhülislam Feyzullah Efendi aleyhine gelişen büyük bir ayaklanmadır. Edirne olayı sonrası tahta geçen Osmanlı Padişahı 3. Ahmet olmuştur. Soru 6. Ülkemizde maden işleyen fabrikalardan bazıları ham maddeye yakın olmasından dolayı kurulmuşken bazılarının kurulmasında ise ulaşım ve pazarlama etkili olmuştur. 1. İskenderun Demir Çelik, 2. Samsun Bakır İşletmesi, 3. Elazığ Ferrokrom. Yukarıda verilen sanayi kuruluşlarından hangisi ya da hangilerinin kuruluş nedeni ham maddeye yakınlıktır? A yalnız 1, B yalnız 3, C 1 ve 2, D 2 ve 3, E 1, 2 ve 3. Altıncı sorunun cevabı B seçeneğidir. Yalnız 3'tür. İskenderun'daki demir çelik fabrikası ulaşım imkanlarından dolayı kurulmuştur. Kastamonu Küre'den çıkarılan bakır Samsun'a getirilerek işlenmektedir. Bakır işletmesinin Samsun'da kurulmasının amacı ham maddeye yakınlık değildir. Liman bulunmasından dolayıdır bakır işletmesinin olması. Yine Elazığ'da kurulan ferrokrom tesisinin kurulmasında ise Elazığ'da çıkarılan krom ham maddesinin etkisi olmuştur değerli arkadaşlar. Soru 7. Ülkemizin kıyı kesimlerinde bulunan ovalardaki tarımsal ürünün çeşidinin iç kesimlerde yer alan ovalara göre daha fazla olmasının temel sebebi aşağıdakilerden hangisidir? A. İklim koşullarının elverişli olması. B. Pazarlama olanaklarının yüksek olması. C. Toprak çeşitliliğinin fazla olması. D. Kalifiye eleman sayısının fazla olması. E. Modern tarım yapılması.
Yedinci sorunun cevabı A seçeneğidir. İklim koşullarının elverişli olmasıdır. Değerli arkadaşlar, bu tarz sorularda dikkat edilmesi gereken nokta tarımsal ürün çeşitliliği ifadesidir. Dolayısıyla tarımsal ürün çeşitliliğinde temelde iklim ile ilgili bir husustur değerli arkadaşlar, noktadır. Bu sebeple iklim koşullarının elverişli olması doğru cevabımızdır. Soru 8. Aşağıda verilen platolardan hangisi İç Anadolu bölgesi sınırları içerisinde yer almaz? A. Haymana, B. Bozok, C. Obruk, D. Teke, E. Cihanbeyli. 8. sorunun cevabı D seçeneğidir, Teke'dir. İç Anadolu bölgesi sınırları içerisinde yer alan önemli platolar Haymana, Bozok, Obruk ve Cihanbeyli'dir. Teke platosu Akdeniz bölgesinde yer almaktadır. Soru 9. Hatay ili genellikle mevsimlik göç almasına rağmen bu ilin İskenderun ilçe merkezi ise yerleşme amaçlı göç almaktadır. İskenderun ilçesinin bu şekilde göç alması aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? A. Balıkçılık faaliyetlerinin yoğun olması. B. Eğitim kalitesinin yüksek olması. C. Sosyoekonomik imkanların gelişmiş olması. D. Endüstri kuruluşlarının yoğun olması. E. Tarım alanlarının geniş yer tutması. 9. sorunun cevabı D seçeneğidir. Endüstri kuruluşlarının yoğun olmasıdır. Değerli arkadaşlar, İskenderun ilçesinin göç almasının, yani ilçe merkezinin yerleşme amaçlı göç almasının nedeni endüstri kuruluşlarının yoğun olmasıdır. İskenderun bir liman kentidir. Dolayısıyla ulaşım açısından elverişli olanaklara sahiptir endüstri kuruluşları açısından. Endüstri kuruluşlarının yoğun olması nedeniyle iş imkanları olduğundan İskenderun ilçe merkezi yerleşme amaçlı göç almaktadır. Soru 10. Siyasi partiye üye olabilmek için kaç yaşını doldurmuş olmak gerekir? A12, B15, C18, D21, E25. 10. sorunun cevabı C seçeneğidir. 18'dir. Siyasi bir partiye üye olabilmek için 18 yaşını doldurmuş olmak gerekir. Soru 11. Aşağıda verilen yaş gruplarından hangisinin ceza ehliyeti bulunmamaktadır? A 0-12, B 0-15, C 0-18, D 7-12, E 12-15. 11. sorunun cevabı A seçeneğidir. 0-12'dir. Değerli arkadaşlar, 0-12 yaş grubunun ceza ehliyeti bulunmamaktadır. 12-15 yaş grubundaki bir çocuğun ayırt etme gücü yoksa onların da ceza ehliyeti yoktur.
Ayırt etme gücü varsa 12-15 yaş grubundaki çocuklara ceza uygulaması indirimli olarak yapılmaktadır. Soru 12. Evlenme sonucu ortaya çıkan hısımlık türüne verilen isim aşağıdakilerden hangisidir? A. Kayın hısımlığı, B. Üst soy hısımlığı, C. Alt soy hısımlığı, D. Yarı soy hısımlığı, E. Dünür hısımlığı. 12. sorunun cevabı A seçeneğidir. Kayın hısımlığıdır. Evlenme ile doğan hısımlık türüne kayın hısımlığı denilmektedir. Soru 13. Kanunda başka bir zaman aşımı süresi belirtilmemişse kural olarak her alacak için genel zaman aşımı süresi kaç yıldır? A1, B3, C5, D10, E15. 13. sorunun cevabı D seçeneğidir. 10'dur. Kanunda başka bir zaman aşımı süresi belirtilmemişse kural olarak her alacak için genel zaman aşımı süresi 10 yıldır. Soru 14. 1982 Anayasasına göre 1. Cumhurbaşkanı, 2. Kamu tüzel kişileri, 3. Bakanlıklar. Yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri yönetmelik çıkarabilir? A yalnız 1, B 1 ve 2, C 1 ve 3, D 2 ve 3, E 1, 2 ve 3. 14. sorunun cevabı E seçeneğidir. 1, 2 ve 3'tür. 1982 Anayasası'nın 124. maddesine göre Cumhurbaşkanı, bakanlıklar ve kamu tüzel kişileri kendi görev alanlarını ilgilendiren kanunların ve Cumhurbaşkanlığı kararnamelerin uygulanmasını sağlamak üzere ve bunlara aykırı olmamak şartıyla yönetmelikler çıkarabilmektedir değerli arkadaşlar. Hangi yönetmeliklerin resmi gazetede yayımlanacağı kanunda da belirtilmiştir. Soru 15. 1 Şubat 2021 tarihinde askeri darbe sonucu ordunun yönetime el koyduğu ülke aşağıdakilerden hangisidir? A. Kanada, B. Myanmar, C. Senegal, D. Ermenistan, E. Lübnan. 1 Şubat 2021 tarihinde askeri darbe sonucu ordunun yönetime el koyduğu ülke Myanmar'dır. Soru 16. Osmanlı Devleti'nin çeşitli dönemlerini ele alan 30'u aşkın romanı bulunan Yavuz Bahadıroğlu mahlası ile tanınan Ocak 2021'de hayatını kaybeden tarihçi ve yazar aşağıdakilerden hangisidir? A. Niyazi Birinci, B. Fuat Sezgin, C. İbrahim Tenekeci, D. Ali Nar, E. Taner Timur. 16. sorunun cevabı A seçeneğidir. Niyazi Birinci'dir. Osmanlı Devleti'nin çeşitli dönemlerini ele alan 30'u aşkın romanı bulunan Yavuz Bahadıroğlu mahlası ile tanınan Ocak 2021'de hayatını kaybeden tarihçi ve yazar Niyazi Birinci'dir. EKYS 2023 Genel Kültür Deneme 3 burada sona erdi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki deneme çözümünde görüşmek üzere. Hoşça kalınız, esen kalınız.